Attila'dan batıda pek çok isimle söz ettiler Attila'dan. Mesela flagellum dei, yani Tanrı'nın kırbacı. Bayram Bey, Tanrı'nın kırbacı diyorlar. Anlaştık mı? Cookie gibi. Hani Hristiyanlar şey diyorlar. Siz Hristiyanlar Tanrı'nın emirlerine uymadığınız için Tanrı bizi cezalandırmaya kırbacı Attila'ya gönderdi diyorlar. Bu bir. İki, Ares'in kılıcı demişim veyahut da Mars'ın kılıcı. Bu olayı bilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mitolojide bu Yunan savaş tanrısıdır Ares. Bunun Roma mitolojisinde karşılığı da Mars'tır. Neyse ama karşınıza Ares olarak gelecektir yüksek ihtimal. Savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip olan komutan yenilmez. Ve Attila bu kılıca sahip. Buna inanıyorlardı. Anlaştık mı? Üçüncüsü Attila'dan arkadaşlar. Bu meşhur, <laughs> ana şuraya atlamışız bak Bayram Bey. Almanların, Burgundların işte neyse Germenlerin meşhur Nibelungen destanında Attila'dan Etzel olarak bahsediliyor. Etzel. Hatta mesela günümüzde Macaristan'ın başkenti Budapeşte vardır biliyorsunuz. Budapeşte'nin eski ismi de Etzelburg'tur. Yani Attila'nın şehri. Bu arada Etzel'den bahsederken adamlar şey değil böyle hani barbar, kıyıcı, vandal bir adam diye bahsetmiyorlar. Son derece erdemli, faziletli, adil bir lider olarak bahsetmişlerdir. Ki bunda şeyde etkilidir. Hun Türkleri, işte Attila, tabi bazı Roma'yı destekleyen barbar kavimler vardır ama onun dışında pek çok barbar kavimle de iyi ilişkiler kurmuştur. O yüzden de adamlar övgüyle bahsetmişlerdir.